Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere KONTROLMATİK hakkında bilgiler vermek istiyorum. Ve piyasamızda belli başlı olaylar dönüyor. Özellikle siyaset tarafında önemli açıklamalar var. Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Umarım bilgilendirici olurum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Bu arada bu videoda söylediğim hiçbir şey kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Hiçbir şekilde al sat tut tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Tamamen kendi fikirlerimi, kendi stratejilerimi sizlere iletmeye çalışıyorum. Bu şekilde bunu da dedikten sonra bakın KONTROLMATİK şu muazzam yükselişini yapmadan önce 50 liralardan beri içerik çekmiyorum ben Kontrolmatik'le ilgili. Çünkü yorumlarda çok okuyordum. Bu hisse 30 liralardaydı, 25 liralardaydı. Video çekiyorum. Geleceğe yönelik yatırımları hakkında bilgiler veriyorum. Altına vatandaşın biri yazıyor ki ya bu hisse çok pahalı, sen bu hisseyi manipüle ediyorsun, sen bu hisseyi pazarlıyorsun. Bu tip yorumlar okuyordum. O yüzden yükselişi devam ettiği sürece ben bu hisse hakkında tek bir video bile çekmedim. Bunu söylemek istedim. Şu anda arkadaşlar KONTROLMATİK'le ilgili önemli bir gelişme var. Özellikle siyaset tarafında bir gelişme var ve çok önemli bir yatırımı var. Bunun hakkında kendi düşüncelerimi, fikirlerimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Yatırımı hakkında konuşmadan önce bakın burada Kemal Kılıçdaroğlu dün bir söylemde bulundu kendisi. Hisse piyasaları, sermaye piyasaları ile ilgili bir söylemde bulundu. Kendisine göre belli başlı hisseler şişmiş durumda. Bunu iddia ediyor ve yine diyor ki bu tip durumları da yapanlar, bakın burada şöyle açıklama yapmış. Uyarıyorum, küçük yatırımcı büyük zararlar görecek. Küçük yatırımcıyı soymaya hazırlanıyorlar. Bu tip şekilde belli başlı hisselerin şişmiş olduğunu iddia etti kendisi. Yani öncelikle kendi görüşümü söyleyecek olursam, yani lütfen siz büyük insanlarsınız. Yani gerek muhalefet gerek iktidar. Hani küçük yatırımcının 3-5 kuruş parasıyla lütfen siyaset yapmayın. Bu gerçekten çok yanlış bir şey. Şu an açık bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu piyasayı manipüle etti yani. Yani bu demek. Aynı şekilde diğer tarafta farklı değil. O yüzden bu tip şeylerin, sermaye piyasalarının bağımsız olması gerekiyor. Zaten manipülasyonlara çok açık bir kurum. Bunu söylemek istedim. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bunu iddia edince, bakın böyle bazı hisseler şişirilmiş deyince bu KONTROLMATİK gibi belli başlı büyüme hisselerinde de zaten son iki gündür, son iki iş günüdür düşüş oluyordu. Taban taban gidiyorlardı. Bununla ilgili Sami Arslanhan açıklama yaptı. Bakın kendisi buraya şöyle yazdı. Kemal Kılıçdaroğlu tabii belli başlı hisseler şişirilmiş deyince Sami Arslanhan da sanırım kendi hissesini öne çıktığını düşünerekten böyle bir açıklama yaptı. Bakın buraya yazmış. Altını çizmek istiyorum. Yatırımcılarımızın hiçbirisinin cirosu, yatırımlarımızın hiçbirinin cirosu ve karlılığı henüz bilançolarımıza yansımadı. Türkiye'de şimdiye kadar hayal ve cesaret edilemeyen projeleri elimizle kıt imkanlarla yapıyoruz dedi. Yatırımlar tamamlandığında FK'yı, PD bölü DD'yi ve benzeri rasyoları tartışırız diye bir açıklama yaptı. Yani hissesinin çok da şişik olmadığını düşünüyor Sami Arslanhan. Kendisi böyle bir açıklama yaptı. Yani şunu demek istiyorum, bakın bu insan, bu Sami Arslanhan gerçekten çok büyük sorumluluk alıyor. İnanılmaz sorumluluk alıyor. Gerek yatırım tarafında gerek yatırımcıları koruma tarafında. Yani adam bildiğin hisselerini koruma altına aldı. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra Yani ben Sami Arslanhan'ı çok beğeniyorum. Yalnız bir sınavı var. Sami Arslanhan'ın şu an benim gözümde tek bir sınavı kaldı. Bakalım o sınavı başarıyla geçecek mi? Onun hakkında da konuşacağım. Ama onun hakkında konuşmadan önce şöyle yatırımı hakkında konuşmak istiyorum. Bakın çok önemli bir yatırım kararı aldılar. Şöyle geliyorum buraya. Şöyle biraz büyüteyim. Bakın burada şirketin Pomega Enerji Depolama şirketi bakın çok güzel bir yatırım kararı aldı. 1.4 milyar TL'lik bir yatırım kararı aldı. Bakın burada yazıyor. 1.4 milyar TL'lik yatırım kararı aldılar. Bu yatırımdan beklentisi de Türkiye'nin yıllık 120 milyon ABD doları ithalatının önüne geçmesini bekliyorlar. Yani bak sen 1.4 milyar TL yatırım yapıyorsun. Şunu 18 ile çarparsak ne yapıyor? Neredeyse 2 milyar TL yapıyor değil mi? Yanlış hesaplamıyorsam 2 milyar TL'lik bir ciro beklentisi var. Ciro demeyeyim tabii de. Çünkü biz ithal ediyorsak 120 milyon doları tabii ki de Kontrolmatik'ten devlet daha ucuza bu hizmeti alacaktır diye düşünüyorum. Yani 120 milyon olmaz da 100 milyon olur. Benim düşüncem bu şekilde dolar bazında. Bunu da daha önce çok fazla ben Kontrolmatik'in geleceğe yönelik fiyatları hakkında konuştum. Yatırımcısına da söz vermiştim. Her videosu hakkında konuşacağım. Her önemli olumlu gelişmesi hakkında konuşacağım. Bunu şöyle söyleyeyim. Bakın bu şirketin hedef fiyatını hesaplamaya çalışıyoruz ama yani sektör o kadar hızlı gelişen bir sektör ki sürekli bir yatırım haberi çıkıyor. Sürekli yeni ciro artışları çıkıyor. Yeni teşvikler çıkıyor. Ha, bu sektörde böyle bir durum var. Özellikle şu an Amerika Birleşik Devletleri tarafından Kontrolmatik'e teşvik gelebilir mesela. Ya gelirse bütün fiyat tahminleri, bütün hedef fiyat tahminleri gerçekten başarısız kalabilir. Ama hani bunu küçük yatırımcı gerçekten şunu söylemek istiyorum. Para kaybediyorken yalnızsınız. Para kazanıyorken de yalnız olun. Oturun siz hesaplayın. Bu şirket ne yapabilir? Yani bak burada şirket güzelce kendi gelirlerini, ciro beklentilerini yazmış buraya. Bakın burada neredeyse zaten 2026 yılında 800 milyon dolarlık ciro beklentisi vardı. Yani sadece şuradan da neredeyse bir 100 milyon dolar kadar ilaveten ciro artışı olabilir. Bunu da dediğim gibi hedef fiyatını küçük yatırımcı kendisi hesaplamalı diye düşünüyorum. Hani bunu yapması da çok basit. Yeni gelen arkadaşlar için anlatıyorum. Bakın burada son 4 dönem şirketlerin son 4 dönem yapmış olduğu net karı hisse adedine bölüyoruz. Burada hisse başı karı buluyoruz. Hisse başı karı da sizin tahmin ettiğiniz FK ile çarparsanız hedef fiyatı bulursunuz. Bunu da özellikle şu net satış gelirleri dediği ciro kısmı, bunu net kâra çevirmeniz lazım. Net kâra çevirmeniz için de şirketin geçmiş net kar marjlarına bakmanız lazım. Atıyorum %20 ise bunun %20'sini alacak olursanız, bu cironun %20'sini alacak olursanız son 4 dönem elde etmiş olduğu karı hesaplarsınız. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Hani bilmeyen arkadaşlar için ben daha önce çok fazla Kontrolmatik'in geleceğe yönelik hedef fiyatı ile ilgili içerik çektim. Oralardan örnek alarak yapabilirsiniz. Ama bunu dediğim gibi sizin kendiniz yapmanız gerekiyor. Ben gerçekten hani şirket pahalı mı ucuz mu, hangi fiyat seviyelerine kadar çıkabilir bunu konuşmak istemiyorum. Ama hani KONTROLMATİK bana kalırsa yani şu Sami Arslanhan tek bir sınavı kaldı benim gözümde. Sami Arslanhan'ın çok kaliteli bir adam olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada gerçekten yatırımcısının arkasında durdu. Yani şu riski bakın bakalım var mı? Bir tane daha patron gösterin. Şöyle bir günde siyasetin en güçlü olduğu insanlarından birisi olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun piyasa manipüle ediliyor söylentilerinin olduğu gününde yatırımcısını korumaya yönelik kalktı böyle bir açıklama yaptı. Bence çok kral hareketti. Bununla birlikte zaten aynı günlerde Şeyin haberi de çıkmıştı. Bu yatırımın haberi çıkmıştı. Hani bunu sabah attı bu tweet'i. Bu tweet'i sabah attı. Dün de zaten muazzam yatırımın hakkında bilgiler verdi. Bakın burada. Hani dediğim gibi yani şirket patron şirketine sahip çıkıyor. Çok önemli yatırım kararları alıyor. Çok önemli sektörlerde girişimleri var. O yüzden ben Sami Arslan'ı da çok beğeniyorum. KONTROLMATİK'i de çok beğeniyorum. Ama ben bilemiyorum arkadaşlar. Yani fiyat şişmiş mi? Yani bu geleceğe yönelik ciddi yatırımlar yapan şirketlerin fiyat tahminlerini hesaplaması çok zor oluyor. Hani sen ne kadar hesaplarsan hesapla şirket çat. Bak bugün çok önemli bir yatırım haberi açıkladı. Şimdi bunun hedef fiyatı tamamen alt üst oluyor. Bunu nasıl tekrardan hesaplamamız gerekiyor? KONTROLMATİK gelecek 2022 3. çeyrek yatırımcı sunumu hazırlayacak. Orada mutlaka ki geleceğe yönelik beklentilerini değiştirecekler. Çünkü çok önemli yatırım kararları var şu an. Bununla birlikte de hedef fiyatı tabii ki de yükselecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra şimdi şu Sami Arslan'ın bakın tek bir sınavı kaldı. Onu söylemek istiyorum. Çünkü burası önemli. Bakın burada şirket borsada işlem gören tipe dönüştürülen hisselerinden bahsetti. Burada hem Sami Arslan'dan ve Ömer Ünsalan, ikisi de Kontrolmatik'in CEO'su. İkisi de 4'er milyon lot borsada işlem dönüştürülebilir tipe hisselerini dönüştürdüler. Şimdi burada neredeyse 8 milyon lot var. Şimdi bu lotları ne yapacaklar? Bunlar önemli. Bunu satıp bunları muhtemelen satacaklar. Tabii ki de satacaklar. Niye o zaman borsada işlem gören tipe dönüştürmezlerdi satmayacaklarsa. Bunları muhtemelen satacaklar. Sattıklarında ne yapacaklar? Bu önemli. Şimdi bu parayı cebe koyacaklarsa bu hisse ciddi zarar alabilir. Bunu söylemek istiyorum öncelikle. Bu lotları gider satarlar ve ceplerine koyarlarsa bu tahta gerçekten ciddi zarar görebilir. Ancak bu lotları satıp şirkete faizsiz borç vermişlerdi. Daha önce de yaptılar bunu. Şirkete faizsiz borç veriyorlar ve yatırım yapıyorlar. Yani gerçekten çok çok kral hareket olduğunu düşünüyorum bunda. Satıyorlar, şirkete faizsiz borç veriyorlar. Çünkü sanırım likidasyonlarında sıkıntı var bu şirketin. Para bulma yönünde sıkıntıları var. Bedelli sermaye artışı da yapmak istemiyorlar. Şirketin tahta zarar göreceği için, hisse fiyatı zarar göreceği için bedelli sermaye artışı yapmak istemiyorlar. Bunlar da çözümü bunda bulmuşlar. Alıyorlar, kendi hisselerini satıyorlar ve şirkete faizsiz borç veriyorlar. Bakalım bu lotlar ne yapacak? Bu çünkü önemli bir lot. 8 milyon lottan bahsediyoruz. Bakalım sonuçları ne olacak? Söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Umarım bilgilendirici olmuşumdur. Tekrardan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Herkese bol bol kazançlar dilerim.